Türkiye'nin dört bir yanındaki binlerce köy okulunda bazı öğretmenler aynı anda iki şapka takıyor. Biri öğretmenlik şapkası, diğeri ise müdürlük şapkası. İşte bu bölümde bu eğitimcilerin omuzlarındaki o görünmeyen yüke ve verdikleri sessiz mücadeleye hep birlikte yakından bakacağız. Bu sözler bu zorlu görevi yapan öğretmenlerden birine ait ve aslında tek bir cümleyle her şeyi özetliyor, değil mi? Tek bir insanın omuzlarına yüklenen inanılmaz bir zihinsel yükten bahsediyoruz. Peki bir öğretmenin beynini sekiz parçaya bölmesini gerektiren bu sistemin temelinde ne var? İşte bu bölünmüşlük hissinin kaynağı aslında Türkiye'ye özgü idari bir zorunluluktan geliyor. Bakın, bu basit bir görev paylaşımı falan değil. Düşünsenize, bir yanda öğrencilere alfabeyi, matematiği öğretirken diğer yanda okulun bütçesini, o bitmek bilmeyen resmi yazışmaları, personel işlerini tek başınıza yönetmek zorundasınız. İşte girişte duyduğumuz o beynimi sekize bölmem gerekiyor hissinin arkasındaki gerçek tam olarak bu. Peki bu bahsettiğimiz iki şapkalı öğretmen tam olarak kimdir ve bu durum ne kadar yaygın? Gelin şimdi biraz da sayılara bakalım. Resmi tanım bu şekilde ama bunun Türkçesi ne? Türkçesi şu: bir öğretmen kendi sınıfının tüm sorumluluğunu alıyor ama bununla kalmıyor, tüm okulun idari yükünü de tek başına omuzluyor. İşte bu role müdür yetkili öğretmen deniyor. İşte meselenin boyutunu burada çok net görüyoruz. Bu rakamlar durumun ne kadar yaygın olduğunu ortaya koyuyor. Yani bu birkaç istisnai okulun hikayesi değil, yüz otuz beş binden fazla öğrenciyi ve binlerce öğretmeni doğrudan etkileyen sistemin ta kendisi. Ve işte en kritik zorluklardan biri de tam burada ortaya çıkıyor. Bu inanılmaz ağır görevlere genellikle kimler atanıyor biliyor musunuz? Mesleğe yeni başlamış, idari tecrübesi ya çok az olan ya da hiç olmayan öğretmenler. Yani aynı anda hem öğretmen olmayı hem de hiç bilmedikleri bir okulun müdürü olmayı adeta deneme yanılma yoluyla öğrenmek zorundalar. Peki bu ikili rolün psikolojik etkileri neler? Bunu anlamak için iki temel kavrama bakmamız gerekiyor. Özyeterlik ve tükenmişlik. Özyeterlik en basit haliyle bir işi yapabileceğinize dair kendinize olan güveninizdir. Ben bu işi hallederim duygusudur. Yüksek öz yeterliğe sahip öğretmenler daha iyi planlama yapar, daha fazla sorumluluk alır ve karşılaştıkları zorluklarla çok daha iyi başa çıkar. Tükenmişlik ise o öz yeterlik duygusunun zamanla yavaş yavaş erimesi demektir. Ama bu sakın ha basit bir yorgunluk olarak anlaşılmasın. Tükenmişlik, enerjinizin tamamen bittiği, mesleğinize ve hatta hizmet ettiğiniz o insanlara karşı olumsuz ve mesafeli bir tavır geliştirdiğiniz çok daha derin bir durum.
Araştırmacılar tükenmişliği genelde üç aşamada inceliyor. Her şey artık verecek hiçbir şeyinizin kalmadığını hissettiğiniz o duygusal tükenmeyle başlıyor. Bunu insanlara karşı bir tür savunma mekanizması olarak gelişen duyarsızlaşma takip ediyor. Ve son aşamada ne yazık ki yaptığınız işin bir anlamı kalmadığını ve başarısız olduğunuzu düşünmeye başlıyorsunuz. Peki bu psikolojik kavramlar öğretmenlerin günlük hayatında nasıl bir karşılık buluyor? Araştırmadan çıkan veriler bize ne söylüyor? Bakın bu tablodaki bulgu gerçekten çok çarpıcı. Öğretmenler en yüksek özgüveni yani öz yeterliliği personel işlerinde hissederken en düşük özgüveni nerede hissediyorlar dersiniz? Kendi asıl işleri olan eğitim öğretimde. Bu durumun ne kadar trajik olduğunun bir özeti aslında. İdari yük o kadar ağır basıyor ki öğretmenler en iyi bildikleri işi yapma konusunda kendilerine olan inançlarını kaybetme noktasına geliyorlar. Bir önceki tablodaki o şaşırtıcı verinin arkasındaki nedeni işte bu öğretmenin sözlerinde çok net buluyoruz. Derslere ve öğrencilere ayıracak zaman ve enerji kalmıyor. Teneffüsler bile evrak işleriyle geçince bu durum kaçınılmaz olarak dersin kalitesinden, ders saatinden çalmaya başlıyor. Bu grafikteki yükselen çubuklar bize çok net bir şey söylüyor. İdari deneyim arttıkça öğretmenlerin kendilerine olan genel güveni de artıyor. Bu da bize neyi kanıtlıyor? Mesleğe yeni başlamış ve deyim yerindeyse ateşe atılmış o genç öğretmenlerin ne kadar büyük bir dezavantajla yola çıktığını. Deneyim burada kelimenin tam anlamıyla güven inşa ediyor. Bu işin kişisel ve duygusal bedeli ise işte bu sözlerde saklı. Okul artık sadece bir iş yeri olmaktan çıkıp zihni sürekli meşgul eden, hatta evin önüne geçen bir kaygı kaynağına dönüşüyor. Bu tükenmişliğin en net işaretlerinden biri aslında. Peki bu kadar zorlayıcı bir döngüyü kırmak mümkün mü? Son bölümde gelin doğrudan öğretmenlerin kendilerinin dile getirdiği çözüm önerilerine odaklanalım. Soru çok net. Bu öğretmenleri bu zorlu yolda yalnız bırakmamak için ne yapılmalı? Onlara gerçekten ihtiyaç duydukları destek nasıl sağlanabilir? Öğretmenlerin cevapları aslında oldukça açık ve pratik. En başta teorik sunumlar yerine gerçek sorunlarına çözüm üreten uygulamalı eğitimler istiyorlar. Deneyimli yöneticilerden mentorluk, daha az bürokrasi ve tabii ki en önemlisi asıl işleri olan öğretmenliğe odaklanabilmek için zaman ve kaynak talep ediyorlar. İşte can alıcı nokta tam da burası. Bu tablo, ihtiyaçlar ve gerçeklik arasındaki o derin uçurumu bize gösteriyor. Öğretmenler pratik eğitim ve bir yol gösterici beklerken, sistem onları genellikle deneyimsiz bir şekilde yalnız başına en zorlu görevlere atıyor. Bu bir destek sistemi değil, adeta bir tükenmişlik formülü gibi işliyor. O zaman şu önemli soruyu sorarak bitirelim. Kırsal bölgelerdeki bu adanmış eğitimciler, eğer sistemin en temel taşlarıysa, onların bir bir tükenmesi ne anlama geliyor? Bu durum sadece kendilerini değil, onlara emanet edilen on binlerce öğrencinin geleceğini de riske atmıyor mu?